Şu an ne geldi aklıma biliyor musun? Rakunlar böyle dondurma yiyor ya böyle şeyden.
Abi ne alaka ya?
Elleri böyle <laughs> harbiden niye?
Burada rakun varmış lan.
Oğlum çok birleşti.
Abi geçen bir kalktık, rakun takılıyor bizim bahçede. Dedim, dedim Kemal abi yok.
Ben değil.
Sonra gel dedim.
Şaka değil bu. Vallahi şaka değil ya. Ben olarak söylemiyorum.
Burada rakun çok varmış. Bir tane yakalayıp besleyelim mi?
Gerçek rakun. Hmm, sahiplenmeyelim, satın alalım.
Neyi abi?
Abi bugün maç hakkında ne düşünüyorsun? Bir GIANTX geldi.
İmkanı yok.
Kazanamayız abi.
Olacak gibi değil de görüyorum çocuklar da bayağı düşük. Büyük ihtimal bugün yenecekler bizi. iki sıfır diyorum.
Ne diyorsun ya?
Giants, Giants'ı yenemeyiz abi. Sana soralım o zaman. Bugün map'ler sence ne olur?
Bugün mapler abi Sunset. Şu benim Killjoy oynadığım map hangisi hep?
Killjoy oynadım map Ascent mi? Split mi?
Heh, Split.
Tamam.
Kes, olur. Kesin olur.
Olur. Tamam.
Breeze.
Bitti zaten.
Diğeri de Breeze.
Diğeri de Breeze son map. Tamam.
Yok Breeze değil lan, Bind.
İzleyin, vlog'u izleyin. Ben bir şey diyemiyorum, adam kızıyor. Vlog'u izleyin diyorum arkadaşlar.
Tamam.
Abi Decider ne demek?
İşte Riot'un seçtiği. Değil mi? Ne?
Evet, Riot belirliyor. Bir tane map'i Riot belirliyor.
Riot belirlemiyor mu onu?
Takımlar birer map, bir tane de map'i Riot belirliyor.
Tamam işte. Kim yani?
Şey, Bahadır Dumpy belirliyormuş.
Onu Riot seçecek abi.
Bahadır abi mi?
Ha, Dumpy Amerika'dan yazıyormuş.
Onlar şunu oynasınlar diye.
Ha, bugün split olsun diye Decider split oluyor. Neyse, seninle oyun konuşulmuyor ya.
Abicim oynadıkları üç tane oyun var. Aynı oyunları konuşup konuşup duruyorlar. Benimle oyun konuşulmuyor. Bana tüm mobil oyunlar, Nintendo'lar, her şeyi bilirim. Tüm oyunları ben bilirim aslında. En çok oyun oynayan benim.
Nereye?
Şeye gidiyorum şimdi. Kıyafetlerimi alacağım, sonra duşa gireceğim. Sonra çıkacağım zaten.
Kaan. Ne yapıyorsun?
Evet. İyi. Maça gitmeyi bekliyorum. Sen?
Ben de öyle. Ne düşünüyorsun bugün?
yüzde yüz kazanmamız lazım. Playoff garantiliyoruz kazanırsak. Zaten yarı finalden başlamak da istiyoruz yani. Çok önemli. Bir yarı finalden başlarsan bir maçı Şangay çok kritik. O yüzden full focus kazanmamız lazım. Süper bir yorucu bir hafta olacak. Ama ilk maçın gazıyla ikinci maçı da kazanabileceğimize inanıyorum. Hayırlısı diyelim. İnşallah bugün de iyi oynarız. İyi oynuyoruz yani. Mutluyuz.
Herkes bunu sormuş. Bu neymiş ya?
Mousepad. Mousepad. Benim mousepad'im.
Hadi canım, cidden mi?
Benim mousepad'im. Bak ne yazıyor üstünde.
Ne oluyor abi? Mesela benim bir tanesi bozuldu.
Ammo.
Onu çaldım.
Bedavaya verdim.
Bebeğim saçların ucunu kırmışsın. Saçların ucunu kırmışsın.
Bu gene niye bununla kankam? Dışarısı otuz derece.
Ne oldu?
Niye bununlasın gene otuz derece dışarısı?
Ben böyleyim oğlum. Yazın da böyleyim.
Çok net abi bak.
Doğru. E sen, sen nereden, sen niye karışıyorsun ki? Sen nereden çıktın?
Abi şu detay çok hoşuma gitti. Nereden alabiliriz bunu?
B B L Shop'tan alabilirsin kardeşim. Stoklar yenilendi. Hem kolye hali var, böyle kolye de takabiliyorsun. Döndür, hemen döndür, hemen döndür.
Kolye şurada.
Nerede?
Burada.
Yine halinde alabiliyorsun. B B L Shop. Shop nokta B B L.
Vay B B L Bundle.
Vay B B L Bundle.
Hadi gidelim lan.
Türkiye'den mi geldiniz?
Evet abi.
Şaka yapıyorsunuz.
Elhamdülillah Müslümanız.
Şükran.
Bro, there wasn't a lot of people, by the way. I think this
Peki best duo mu?
Elite'le mi?
I think
Say tutamıyoruz ki.
<laughs> Say tutamıyoruz ki.
Hangi saydı ya?
De beni yalnız bırakıyor gidiyor.
Menajer, ee, bızlık yapayım mı?
Yap bakayım.
Melih abi nasıl çözüyor bızlık? Abi kusura bakma başını şişirdiğimiz için. Kolay gelsin. Sağ olasın.
Ne kadar tatlı bir çocuk ya. Ne baktın ya?
Lan ne ne niye çekiyor?
Ne baktın ya? Al şunu, bana kilitledin gidiyorsun. Al.
Ne oldu? Biz vuruyoruz birilerine.
Phantom alırsanız seviniriz.
Bugün Vandal alacağım.
One pick yapacağız da.
Evet abi.
Sen halledebilir misin bugün bizim yerimize ya?
Hallederim.
Tamam abi.
Bugün oynadığımız tüm mapleri banlıyorum.
Değişiklik mi olsun?
Değişiklik olsun abi. Çocuklar da ele alışsın. Bırak atacağım.
Tamam abi.
Geliyor.
Tamam.
Türk mü bunlar?
Ha?
Türk mü bunlar?
Evet abi, halledersin sen. Tam senlik.
Biz de böyle bakıyoruz, gidiyoruz ondan sonra adamlara.
B B L mi? Ama o
By the B B L bundle.
Şu yedek oyuncu beni yazsan zaman. Lan ne olacak altı yazsan oraya sahneye ben de çıksam Ferit ya. Ne olacak lan?
Lan hadi git G T A'nı oyna.
Gerçekten bu çok güzel ama akşam buna gideceğim. Tabii ki. Bundan ayrılmam. Bunu ayrı koymam.
Bana yaparsın.
Okay. We don't notice.
Okay. Good luck.
Good luck.
Abi şimdi bak.
Evet evet evet.
Bu Ascent diye mi okunur, Askent mi?
Dikkat et.
Sence?
Melih abi tek sumam var.
Ascent.
Bekle.
Bravo.
elli Cent'ten yola çık. Çocuklar map'te hazır, şuna çalıştırmamız kaldı. Şuna hepsi, hepsi çünkü tek tek ayrı ayrı şey söylüyor.
Bilgisayarla ne alakası var?
Baba ne oluyor ya?
Bay B B L ban.
Adam rakip bulamadı, duvara sıkıyor ya.
Ya şey ya, benim benim kasma şeyim gizli.
Gizli mi? Tamam, burayı göstermiyor. Duvara sıkarak çalışıyor. Ne düşünüyorsun?
Ne yapalım?
Something, something special bank holiday.
Woo! Ah!
Well, this B B L roll lately in the regular season, and this week they love him to be.
Bak.
He doesn't give away a lot, and the fact that he doesn't give away a lot, I feel like again has been a massive win condition for his team.
And so many reasons.
Vay kardeşim ya.
B B L Abicim.
Tam sırasıyla değil.
Nasıl tam sırası?
Aa, ölmedi
Lan, çok low kaldı ama.
Abi çok anlık gidiyor. Aa, alacak paura. Yapma Nice lan Elite.
be.
Nice.
Oy.
Bravo. Helal oğlum, helal. Haydi.
B P M yüksel.
Nice.
Nice. Oy, güzel.
Nice.
İşte bu be. İşte bu.
Seriyor ya. Abi ya. Yorulma.
Ultiyi counterladı ya resmen. Anahtar benim.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar totemim de yanımda. Sizi seviyorum.
Alkış. Cansın bir tanesi baş tacı.
Teşekkür ediyoruz.
Bir daha giriyorlar. Çok güzel paura. Müthiş entry abi. Paura yaklaştı. Ay nice oğlum. Çok güzel karar. Çok güzel. Nice oğlum. Bu. Nice. Güzel seçim. Nice. Bu. Oy. Çok iyi vurdu ama dur bakayım. Nice. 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 Nice lan sana Elite. Aferin lan.
Hadi. Hadi.
Haydi.
Devam, devam, devam.
Poor reazy and Elite having to face the music on this one. It's getting dangerous. Great shot from Elite, but the trades are there and the numbers favoring GIANTX. This could be the first. They are finally the team who are waiting to see.
Böyle bir şey yok ya.
Able to close out, and here they're able to get their two oh, get their win and post it on the board as well.
Beyler kapanış. Bugün kaybettik ama yola devam.
Kaybettiğimiz Maç değil. İki gün sonra futbol maçımız var. Ona hazırlanacağız. Kazanacağız inşallah.
Öyle değil mi?
Vallahi bu ilk değil ama umarım son olur. Kutu hazırlanacağız. Bir gün çalışmak için zamanımız var. Sonrasında kuta karşı oynayacağız. Üzgünüz, çok fazla söyleyecek şey yok.
Buyurun Paura Bey, nasıl yenildiniz?
Kötü yenildik abi, evet.
Anlaki oldu. Dedim ama Giants kazanacak diye. <laughs> Bak şunlara da inanmayın artık. Batıl arkadaşlar. Böyle kanıtlamış olduk. Artık salın ben rahat rahat yorum yapayım. Rahat rahat konuşayım.
Öyleli. İnşallah maçını kazanacağız.
Efendim?
Kapanış koç. Sendeyiz.
Yani gününde olmak diye bir şey var bu oyunda. Ne kadar çalışsan da, ne kadar abansan da bir şeylere. Ee, bugün bence ne kadar kazanacağız desek de, edeceğiz desek de o mentaliteyle maça girmemiş olabiliriz. Çünkü hem kadro kalitesi olarak, hem oyuncu olarak, hem oyun planı olarak onlardan öndeydik. Ama bu oyun böyle bir şey. Herkes herkesi yenebiliyor. Valorant'ın büyük ayrıcalıklarından biri bu. O yüzden konuşacak çok da bir şey yok. Direkt bugünü unutup F U T'a fokuslanmak en doğru olan olacak. Bir gün sonra, bir buçuk gün sonra derbi var. Orada görüşürüz.